Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 8. sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 66. Yandaki kutucuklarda verilenlere göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. A kutucuğundaki kareköklü ifadenin değeri nedir? Evet, A'daki kök 9'un ifadesi arkadaşlar. Ben bunu kök içinde 3'ün karesi şeklinde yazarsam karekökte 2 gider, geriye 3 kalır. Ve hangi kutucuktaki kareköklü ifadenin değeri diğerlerinden daha büyüktür? Evet, burada A'yı 3 olarak bulmuştuk ve kök 81 karekök içinde 9'un karesi yani 9'a eşittir. B 9. C zaten kendisi direkt köksüz ifade. D kök 64 karekök içinde 8'in karesi şeklinde yani 8'e eşit. E'ye bakalım. Kök 169 karekök içinde 13'ün karesi gitti. Geriye 13 kaldı. F kök 324 o da karekök içinde 18'in karesi 18'e eşit. Ve son olarak H kök 144 12'nin karesine eşit yani 12'ye eşit. Baktığımız zaman arkadaşlar bunların içinde en büyük olan F yani burası. C hangi kutucuktaki verilen karekök ifadenin değeri C kutucuğundadır? Evet, burada C'nin sonucu bakın 9 çıktı. B'nin sonucu da 9 çıktı arkadaşlar. B ile C birbirine eşittir. İkinci soru, yandaki PRST karesinin alanı 1600 cm kare ise kenar uzunluğu kaç santimetredir? Burası kök 1600 olarak yazdığım zaman arkadaşlar burası 40'ın karesine eşittir. Karekökte kare gitti. Geriye 40 kaldı. 40 santimetredir bir kenar uzunluğu. Üçüncü soru. Evet, kök 100 ifadesi kök 100 bölü kök 9 eksi kök 1. Burada kök 100 arkadaşlar ben onun kök içinde karesi olarak yazdım. Bölü Kök 9'da 3'ün karesi şeklinde yazdım. Eksi kök 1. Evet, buradan baktığımız zaman arkadaşlar burası 10 olarak çıkar. 10 bölü burası 3 olarak çıkar. 3 eksi 1 eşittir 10 bölü 2. Cevabımız 5. Sayfa 69 doğru yanlış. Kök 13 ifadesinin değeri en yakın olan doğal sayı 4'tür. Kök 16 olsaydı 4'e eşit olurdu. Kök 9 olsaydı 3'e eşit olurdu. Yani bu değer arkadaşlar 3 ile 4'ün arasındadır. Kök 13, 13 16'ya mı yakın, 19'a mı yakın? 13 16'ya yakın olduğu için arkadaşlar 4'e daha yakındır. Buna doğru diyebiliriz. Ve kök 152 ifadesinin değeri en yakın olan sayı 12'dir. Kök 144 12'dir. Küçüktür kök 152. O da küçüktür. Bir üstü arkadaşlar kök 169 yani 13. Burası 12. Burası 13. 152 144'e mi yakın? 169'a mı yakın arkadaşlar? Tabii ki 12'ye yakın. Yine doğru. Kök 161 ifadesi 6 ile 7 arasındadır. Kök 64 olsaydı arkadaşlar 8'e eşit olurdu. 6 ile 7 arası değil arkadaşlar. 7 ile 8 arasındadır. Bu ifade yanlış. Kök 87 ifadesi 7 ile 8 arasında. Kök 81 olsaydı 9 olurdu. Demek ki 9 ile 10 arasında olacak. Bu da yine yanlış. Kök 220 ifadesi 14 ile 15 arasında. Burası kök 225 olsaydı 15 eşit olurdu. 220 olduğu için 15'ten küçük, 14 ile 15 arasındadır. Bu ifademiz de doğru. İkinci soru. Aşağıdaki ifadelerin hangi ardışık iki doğal sayının arasında olduğunu işaretleyelim. Evet, kök 7, kök 4 küçüktür, kök 7 küçüktür, kök 9. Burası 2 küçüktür, kök 7 küçüktür 3. Yani 2 ile 3 arasında. Buraya bakalım. Kök 289 17 eşitti. Küçüktür kök 300. 18 2 de 324 arkadaşlar. Kök 324. Yani 17 ile 18'in arasında. Kök 51, kök 49 küçüktür kök 51 küçüktür kök 64. Yani 7 ile 8 arasındadır. Kök 88, kök 81 küçüktür kök 88.
Kök 100. Burası 9, burası 10. Yani burası arkadaşlar 9 ile 10 arasındadır. Kök 88. Üçüncü soru kök 28 ifadesinin değeri 5 ile 6 arasındadır. Kök 25 5'e eşitti. Kök 28 olduğu için 6'nın karesi de kök 36'dır. Yani kök 28 kök 25 ile kök 36'nın arasında, yani 5 ile 6'nın arasındadır bu ifademiz. Doğru. Kök 50 ifadesinin değerine en yakın olan doğal sayı kök 8'dir. Kök 49 küçüktür kök 50 küçüktür. Kök 49 7'ye eşit. Bir sonraki 8 olduğu için kök 64. Yani kök 50 arkadaşlar 7 ile 8'in arasında, 50 49'a daha yakın olduğu için burası 8 değil 7 olacak. Yanlış ikinci çıkış. Sayfa 72. Aşağıdaki ifadeleri A kök B, A eşit değildir bir şeklinde yazalım. Kök, şöyle yazalım. A kök 75 vermiş arkadaşlar. Ben bunu kök 25 çarpı 3 olarak yazabilirim. Kök 25 5 olarak çıkar. 5 kök 3. B'ye bakalım. Kök 250 kök 25 çarpı 10. O da 5 kök 10'a eşittir. C kök 147 kök 49 çarpı 3'e eşittir. O da 7 kök 3 49 7 olarak çıkar. D ile devam edelim. Özür diliyorum. Ç ile devam edelim. Şurasını düzeltelim. Ç ile devam ediyoruz. Kök 120 128 kök 64 çarpı 2 yani 8 kök 2'ye eşit. Şimdi geçelim D'ye. Kök 52 kök 4 çarpı 13 bu da eşittir 2 kök 13. E kök 325 kök 25 çarpı 13 o da eşittir 5 kök 13. F ile devam edelim. Kök 968 Kök 484 çarpı 2 yani 22 kök 2 ve son olarak G kök 450 kök 225 çarpı 2 225 kök dışarısına 15 olarak çıkar. 15 kök 2. İkinci soru. A kök B şeklinde verilen ifadeleri katsayıları karekökü içine alalım. 3 kök 7, 3'ün karesi 9. A 3 kök 7, 3'ün karesi 9, 9 çarpı 7, 63 kök 63. Yan taraftan B 7 kök 14, 7'nin karesi 49, 49 çarpı 14, 49 çarpı 14 kök 686. C 3 kök 5, 3'ün karesi 9, kök 3 üzerine 9 çarpı 5 kök 45. Ç 21 kök 3, 21'in karesi 441 çarpı 3, karekök içerisinde 1323. D 8 kök 2, 8'in karesi 64, 64 çarpı 2 kök içerisinde 128. E ile devam edelim. 3 kök 15, 3'ün karesi 9, 9 çarpı 15 eşittir. Kök içerisinde 135. F ve G kaldı. F 10 kök 17, 10'un karesi 100, 100 çarpı 17 kök içerisinde 1700 ve son olarak G 5 kök 5, 5'in karesi 25, 25 çarpı 5 kök içerisinde 125. Üçüncü soru. Aşağıdaki kareköklü ifadelerin değerlerinin eşit olanlara eşleştirildiğinde açıkta kalanları bulalım. Evet. 3'ü içeri aldık. 3'ün karesi 9, 9 çarpı 3. Burası kök 20'ye eşittir. 27'ye eşittir. Şöyle eşleştirmemizi yaptık. 7, 7'nin karesi 49, 49 çarpı 3 kök içerisinde 49 çarpı 3 kök 147. Onu da eşleştirdik. 8'in karesi 64, 64 çarpı 2 kök 128. Onu da buraya eşledik. Şöyle geçelim. 7'nin karesi 49, 49 çarpı 2 kök 90.
8 ve son olarak 6. 6'nın karesi 36, 36 çarpı 5 kök 180. Boşta kalan kök 40. Dördüncü soru. Aşağıdaki eşitlikler doğru ise ilgili kutucuğa da yanlışsa yan yazalım. Evet, 7 kök 10. 7'nin karesi A. 7'nin karesi 49. 49 çarpı 10 kök 490. Evet, kök 490 arkadaşlar kök 70'e eşit değildir. Yanlış. B'ye bakalım. 2'nin karesi 4. Kök içerisinde 4 çarpı 13. 4 çarpı 13 kök 52. Şöyle zaten kök 52. Burası kök 104 demiş. Bu da yanlış. C. Evet, 11 kök 2. 11'in karekökü karesi 121. 121 çarpı 2 kök 242. Evet, bu ifade doğru. Ç. 10'un karesi 100. 100 çarpı 5 kök 500 doğru. D. 10'un karesi 100. 100 çarpı 9 kök 900 yanlış. Ve son olarak E. 9'un karesi 9'un karesi 81, 81 çarpı 3 kök 243. Sayfa 77 yandaki KLMN dik, özür diliyorum. Sayfa 78 KLMN dik üçgeninde KL 6, LM 6 kök 3, KLM dik üçgen alanı nedir? Dik üçgen alanı arkadaşlar iki tane dik kenarının çarpımının yarısına eşitti. Yani 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2'dir bizim alanımız. Burada sadeleştirmemizi yapalım. 6 ile 2'yi sadeleştirdik. 3. 3 ile 6 kök 3 çarpalım. 18 kök 3. İkinci soru aşağıdaki çarpma işlemleri yapalım. Evet, A'yı yapalım hemen buraya. Evet, buradaki 3 kök 5 ile 7 kök 5 çarparsak 3 ile 5 çarptık 15. Kök 5 ile kök 7'yi çarptık kök 35. Çarpı 7 kök 35. Burada kökler ortak olduğu için arkadaşlar burası ortak olduğu için 15 çarpı 7 15 çarpı 7 çarpı kök 35'e kök 35 35 olur. Cevabımız 3675. Evet, B ile devam edelim.
Kök 50 çarpı kök 20. Kök 50'yi ben kök 25 çarpı 2, kök 20'yi de 4 çarpı 5 şeklinde yazabilirim. Burası 5 kök 2 çarpı 2 kök 5. Evet, C'ye geçiyorum. Kök 80 çarpı 3 bölü 5 çarpı kök 5. Evet, kök 80 kök içinde 16 çarpı 5 olarak yazabilirim. Çarpı 3 bölü 5 çarpı kök 5. Burası kök 16 arkadaşlar 4 kök 5 olarak çıkar. 4 kök 5 çarpı kök 5 çarpı 3 bölü 5. Kök 5 ile kök 5 çarparsak 5 çıkar. 4 çarpı 5 çarpı 3 bölü 5. 5'ler gitti. Cevabımız 12. Ç ile devam edelim. Evet, kök 18 kök içerisinde 9 çarpı 2 çarpı 3 kök 2 çarpı 7 kök 3. Burası 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 çarpı 7 kök 3. Bu ikisinin çarpımı arkadaşlar 18. 18 çarpı 7 kök 3. Cevabımız 126 kök 3. D'ye geçelim. 3 kök 7 çarpı kök 343. 3 kök 7'yi aynen yazıyorum. Kök 343 arkadaşlar kök içerisinde 49 çarpı 7'dir. Yani ben bunu 3 kök 7 çarpı 7 kök 7 olarak yazabilirim. Evet, 3 ile 7'yi çarptım. 21. Kök 7 ile kök 7'yi çarptık. 7. 21 çarpı 7 147. Ve buradaki en son E'miz kaldı. E'yi de şurada çözelim. Kök 3 çarpı 7 bölü 3 çarpı kök 27 arkadaşlar 3 kök 3'tür. Evet, buradaki 3'ler gitti. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 3 çarpı 7 21. Üçüncü soru, yandaki şemada belirtilen işlemleri yaparak renkli kutucukları cevapları yazalım. Evet, 15 bölü 15 bölü 3 kök 6. 15'te 3'ü sadeleştirdim 5. 5 bölü kök 6. Daha sonra ben bu ifadeyi arkadaşlar kendisiyle kök 6 ile çarpıyorum. 5 kök 6 bölü 6. Evet, burası çıktı. Daha sonra burada 5 kök 6 bölü 6'yı çarpı kök 200. Kök 200 arkadaşlar 10 kök 2'dir. 10'un karesi 100, 100 çarpı 2 200. 10 kök 2'dir. 20 kök 12 bölü 6. Evet, kök 2 arkadaşlar 2 kök 3'tür. 20 çarpı 2 kök 3 bölü 6.
Buradan 40 kök 3 bölü 6. Sadeleştirelim. 20 kök 3 bölü 3. Dördüncü soru. Aşağıdaki işlemleri yapalım. Evet, A ile başlayalım. 6 kök 2 6 kök 2 çarpı kök 48'i ben arkadaşlar yani şöyle yapalım. Kök 2 ile kök 48 çarptık. Şöyle 6 kök 96 bölü 8 kök 6. 6 bölü 8 çarpı burası kök 96 bölü 6. Şöyle orta kökleri yazabiliriz bunu arkadaşlar. Evet, 96 bölü 6 16. Kök içinde 16 olduğu için burası 4'e eşittir. Yani 6 bölü 8 çarpı 4. 24 bölü 8 cevabımız 3. Tekrar yapıyorum. 6 kök 2 ile kök 48 çarparsam arkadaşlar 6 kök 96 yapar. Alt tarafta 8 kök 6 olduğu için arkadaşlar ben 6 bölü 8 parantezini aldım. Ortak kök içerisinde 96 bölü 6 yazdım. 96 bölü 6 16'dır. Şurası yani kök 16'dır. O da 4'e eşittir. Buradan arkadaşlar cevabımızı 3 olarak bulduk. B'ye bakalım. Evet, kök 70 kök 14 çarpı kök 5 çarpı kök 14 bölü kök 5. Kök 5'ler gitti. Kök 14'te kök 14 çarpımı. Cevabımız 14. Evet, C'ye geçelim. 6 kök 2 bölü 3 kök 6. Burası bölü kök 3 olduğu için ben bunu çarpı olarak 1 bölü kök 3 olarak yazdım. 6 kök 2 bölü 3 kök 6 çarpı, şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Şurayı karalıyorum. Tekrar yazacağım. 6 kök 2 ile 1'i çarptık. 6 kök 2 bölü 3 kök 6 çarpı kök 3. 3 kök 18. Evet, bunu sadeleştirdiğimizde arkadaşlar 2 bölü kök 9 kalır. O da eşittir 2 bölü 3. Ç ile devam edelim. 10 kök 2 ile 2 kök 10'u çarptığımız zaman 20 kök 20 bölü 2 kök 5. 20 ile 2 böldüm 10. 10 kök 4. O da eşittir 10 çarpı 2 20. Evet, D'ye geçtik. Kök 18 3 kök 2'dir. Çarpı kök 27 3 kök 3'tür. Çarpı kök 72 6 kök 2'dir. Bölü 10 kök 3. Evet, 3 kök 2 ile 6 kök 2 çarptığımız zaman 18 çarpı 2 çarpı 3 kök 3 bölü 10 kök 3. Burası 36 çarpı 3 bölü 10. 108 bölü 10. 2'ye böldük 54 bölü 5. E'ye geçelim son soru. 12 kök 18 bölü 8 kök 3. Evet, burada kök 12 çarpı kök 18'i ben 3 kök 2 şeklinde yazarım. Bölü kök 18'i 3 kök 2 olarak yazmıştık. 8 kök 3'tü. 36 kök 2 bölü 8 kök 3. 36 ile 8 sadeleştirdik. 9 bölü 2 çarpı kök 2 bölü kök 3. Burayı kök 3 ile çarparsak arkadaşlar 9 kök 6 bölü 6. O da eşittir 3 kök 6 bölü 2'ye.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.